Beykoz'un oldukça meşhur bir mahallesindeyiz. Yoğurduyla meşhur desem? Evet, Kanlıca dediğinizi duyar gibiyiz. Kanlıca. Adına şiirler yazılmış, şarkılar bestelenmiş İstanbul Boğazı'nın sevimli ilçesi. Sahilde isim yapmış kafe ve restoranları, çubuklu sırtlarında boğazın mavisine göz kırpan çiçek bahçesi Hidiv Kasrı. Çok kıymetli sanatçımız Barış Manço'nun ve gazeteci yazar Sedat Simavi gibi tanınmış isimlerinde ebedi istirahatgahı. Ziyaret edeceğimiz okul işte bu güzel mahallede İbrahim Paşa Caddesi üzerinde bulunuyor. Sedat Simavi İlkokulu ve Ortaokulu'ndayız. Oldukça tarihi bir okul burası. bin dokuz yüz on dört yılında otuz altıncı mektep olarak Kanlıca Meydanı'nda iki odalı bir binada eğitim öğretime başlamış. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kanlıca İlkokulu adını alan okul, bin dokuz yüz altmış yılında Simavi ailesinin katkılarıyla bugünkü yerine taşınarak Sedat Simavi İlkokulu adını almış. Okul, iki bin üç yüz altmış iki metrekarelik bir arsa üzerine bin sekiz yüz metrekare olarak inşa edilmiştir. iki bin on iki yılında dört artı dört artı dört eğitim reformuyla Sedat Simavi İlkokulu, Sedat Simavi Ortaokulu olarak ayrılmıştır.
Okulun ilkokul kısmında iki yüz altmış altı öğrenci bulunuyor. Okulun ortaokul kısmının öğrenci sayısı ise iki yüz elli altı. Okulda ortaokul kısmında on sekiz, ilkokul kısmında ise on üç öğretmen hizmet veriyor. İkili eğitim yapılan okulun toplam derslik sayısı on. Sınıf duvarları da birer öğretmen olmuş. İngilizce, matematik, her bilgi var neredeyse. Nasıl güzel bir kütüphane, arı kovanını andırıyor. Az sonra öğrenciler gelecek ve bu petekten bal alacaklar sanki. Okulda bir turnike geçiş sistemi de mevcut. Öğrencilerin giriş çıkış, geç kalma, okula gelmeme gibi durumlarda velilere anlık olarak telefon mesajı gönderiliyor. Okul koridorlarında ve eklentilerinde bulunan ekranlar vasıtasıyla kapalı devre yayın yapılıyor. Okulun bir de ana sınıfı var. Bazılarınızın okula gitmek için dünyaya erken gelmişim galiba dediğini duyar gibiyim. Okul, hayata hazırlanış değil, hayatın kendisidir der bir söz. Bugünün küçükleri her anlamdaki ilk derslerini alıyorlar okullarda ve bu yaşlarda alınan hiçbir şey unutulmuyor. Okulun bahçesindeki Atatürk büstünde de yazdığı gibi, eğitim çocuğu sevmekle başlar. Önce sevmek, sonra olanaklar sunmak. Bir çocuğun belleğinde güzel yer edinmek, onunla birlikte yaşamaya devam etmek demek.